Selamlar arkadaşlar. Luna Classic USD Classic üzerine son dakika gelişmelerini bu videoda sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Tabii ki Bitcoin'deki gerileme, genel kriptodaki düzeltmenin bizlere etkileri nasıl olacak? Bunlara da sizlerle birlikte değinmiş olacağız. Sizlerden ricamız video geçmeden önce kanalımıza abone olmanız ve like atmanız arkadaşlar. Hepinizin aboneliklerini ve desteklerini bekliyoruz. 3.014 fiyat bandındaki Luna Classic tabii ki yatırımcılara alım fırsatı mı doğuruyor yoksa düşüş devam edecek mi soru işaretlerini karşısına çıkarıyor. Bizlerin 3.026 direncine kadar ulaştıktan sonra 3.03'lere doğru bir hareketlenme beklediğimizi söylemiştik. Ancak 3.014 bandını direnç olarak kullanabilir ve buradan fiyatları bir nebze toplayabilir. Ancak bizlerin için 3.01 arkadaşlar 3.011 fiyat bandı yine bizler için destek noktalarından bir tanesi. Bunları belirtmekte fayda var. Hem Bitcoin düzeltmesinden hem de Luna Classic kısmındaki düzeltmelerin destek seviyelerinin burada olduğunu belirtelim. Hızlı bir şekilde gelişmeleri ilk olarak Twitter kısmı ile başlayalım. Özellikle sizlere daha önce belirttiğimiz arkadaşlar Binance'deki alım satım emirlerine giren miktar 9 milyar adet bile olmadığını belirtmiştik ve buradaki işlem düşüşünü, hacim düşüşünü belirtmiştik ve burada da Mr. Diamond'ın bizlere sunduğu önemli bir gelişme var. Blok zincirini yeniden inşa etmek için Genua Labs teklifini kabul ettiğimizi gördüğüme sevindim diyerekten yine Genua Labs ve Luna Classic tarafında bir gelişmenin yaşandığını bizlerle paylaşmış durumda. Ve ekstra olarak da LUNC alım satım tahtasında 3.04'lere kadar satış emri girilen 6 milyar adet LUNC olmasına rağmen fiyat düşmesi tabii ki akıllarda soru işaretleri bırakıyor. Bu da bizler için önemli faktörlerden bir tanesi. Çünkü Luna Classic fiyatları son zamanlarda beklenenin aksine Bitcoin yükselişinde yükselmemişti ama düşüşünde fazlasıyla bir düşüş sergiledi. Bunu da belirtmekte fayda var. Bunun yanı sıra sizlere belirteceğimiz hemen grafik yorumlarına baktığımızda LUNC ve Luna'ya yönelik önemli yorumların olduğunu burada görebiliyoruz arkadaşlar. Luna kısmına baktığımızda 0.8 ve 0.54 arasında yeni dip hedeflerinin olduğunu görebiliyoruz. 1 doları kaybeden ve 0.9 dolarlara ulaşması da tabii ki bizlerin akıllarında soru işaretleri oluşturmuştu. LUNC fiyat tahminlerine baktığımızda ise fiyatların 3.011 ve 4.09'lara kadar bir dip seviyeleri görme ihtimallerini belirtmiş. Yani bu da bizlerin yorumlarına hemen hemen aynı seviyelerde olduğunu belirtelim. Ve USD Classic kısmındaki söylentileriyle devam edecek olursak USD Classic fiyatları da 0,029 seviyelerine geriledi. Tabii ki yükseliş beklentisi ve repeg beklentisinin yüksek olduğu seviyelerde bu gerileme yatırımcıları korkutabilir. Ancak korkutmanıza gerek yok arkadaşlar. Boğa sezonunda bu yükselişlerin ardından da tabii ki tekrardan düzeltmeler ve yeni alım fırsatları yaratacağını düşünüyoruz. Ve bu noktanın alım fırsatı olup olamayacağı da sizlere kalmış. Yine biz fiyatlar düştükçe belirli miktarlarda ekleme yaptığımızı belirtelim.
Bitcoin kısmına baktığımızda da Bitcoin şu anda 67.270 dolarlarda %1,5 düşüş var. Tabii ki bu düşüş yatırımcıları düzeltme etkisiyle panik havasına sürüklese de fiyatların 64.000 seviyesinde tutunması bizler için önemli oldu ve bu 64.000 seviyelerin yukarılarına çıkması da bizler için önemli olacak. Yine 75.000 bandı ve burada da 64.000 bandı, 10.000 dolarlık bir ara fiyat bandı var. Bu fiyat bandında tabii ki bizlere etkileri olacak. Bu düşüşün sebepleri neler, bizleri neler bekliyor? Hızlı bir şekilde de bu detaylara baktığımızda Bitcoin'in pazar düşüşü kripto paralarda neden düştüğünü bizlere sunmuş. 65.000 dolarların altına düşmesi, Fed faiz kararının yaklaşması ve ETF girişlerinin zayıflaması ile birlikte kayıpların derinleşebileceğini bizlere sunmuş ve pazartesi günü ETF çıkışlarının net bir serisi başlarsa yeni dip serilerinde görme ihtimallerimizin olduğunu belirtilmiş ve bu konuda da bizleri uyarılmış durumda. Sizler de yatırım planlarınızı yaparken buna göre yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü kripto piyasasında, bu boğa piyasasında düzeltmelerin kayıpları kazançların kayıplarını geçerse tabii ki yine boğada da zarara uğramanızı istemeyiz. Herkes kazansın isteriz. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.